Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatım soru bankamızdaki çalışmalarımıza rasyonel sayılarla çarpma işlemiyle devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz diyelim ve bilgi kutumuzla başlayalım. Rasyonel sayılarla çarpma işlemi yapılırken paylar çarpılıp sonucun payı olarak, paydalar çarpılıp sonucun paydası olarak yazılır. Bu kadar basit çarpma işlemi. Tabi bundan sonra işaretlerimiz de var. Aynı işaretli rasyonel sayıların çarpımı pozitif, zıt işaretli rasyonel sayıların çarpımı da negatif olur. Aynı tam sayılarda olduğu gibi çocuklar, bakın aynı işaretli sayılar çarpıldığında sonuç pozitif olur. Farklı işaretli sayılar çarpıldığında ise sonuç negatif olur. Sonrasında ise payları çarpıp paya, paydaları çarpıp paydaya yazacağız. Yine örneklerde 3 tane örnek vermiş kitabımız. Bakın 3 ile 4'ü çarpmış. Burada paya yazmış 12 olarak. 5 ile de 7'yi çarpmış, paydaları 35 olarak bulmuş. İşaretleri bunların pozitif olduğu için sonuçta pozitif çıkmış. Negatif bir sayıyla negatif bir sayıya çarpıldığında sonuç pozitif olacaktır. Paylar çarpılıp paya, paydalar çarpılıp paydaya. Zıt işaretli sayılar çarpılırsa eğer eksi ile artının çarpımı eksi olur. Sonrasında paylar çarpılır paya, paydalar çarpılır paydaya yazılır. Çarpma işlemi bu kadar basittir ve işlemlerimize geçelim. Aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. İkisi de pozitif olduğu için sonuç pozitif olacaktır. Yazmamıza gerek yok. 1 kere 1 1 paya yazılır. 2 çarpı 7 14 paydaya yazılır. 1 bölü 14 olarak bulunur. İkinci işlemimizde aynı işaretli sayılar çarpılıyor. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Sonrasında çarpma işleminde çapraz sadeleştirme yapılabilir çocuklar. Paylarla paydalar arasında çapraz sadeleştirme yapılabilir. Bakın burada 2 ve 6 2'ye bölündüğü için sadeleştirme yapalım. 2'yi 2'ye böldüğümde 1, 6'yı 2'ye böldüğümde 3 olur. Sonra paylar çarpılır yine paya yazılır. Paydalar çarpılır paydaya yazılır. Burada 7 ile 3'ün çarpımı 21 paya yazılır. 1 ile de 5'in çarpımı 5'tir paydaya yazılır. Yani 21 bölü 5 olarak bulunur. Bunu tam sayılı kesir olarak yazarsak eğer 21'in içerisinde 5 4 tanedir. 4 tam 1 bölü 5 olarak da yazabiliriz. Evet, üçüncü işlemimiz zıt işaretli sayılar çarpılıyor. Bakın eksi ile artının çarpımı nedir? Eksidir. Zıt işaretli sayıların çarpımları eksidir. Sonrasında sadeleştirmeler var. 4 de 6 da 2'ye bölünür. 4'ü 2'ye böldüm 2, 6'yı 2'ye böldüm 3. Paylar çarpılır, paya yazılır. 1 kere 3 3, 2 kere 7 14. Paydaları da çarpıp 14 olarak paydaya yazıyoruz. Dördüncü işlemimizde eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Sonuç pozitif olacak. Sonrasında ise sadeleştirmeler var. Bakın buradaki 7 7'ye bölünür 1. Paydadaki 7 7'ye bölünür 1. Sonrasında 5'ler sadeleşir. 5'e bölerek 1 1 olur. 1 kere 1 1'dir. Paydaların çarpımı da 1'dir. 1 bölü 1 de sonuçta 1 olur diyoruz ve diğer işlemlerimize devam ediyoruz.
Aynı işaretli sayılar çarpıldığında sonuç pozitif oluyordu. Farklı işaretli sayılar çarpıldığında negatif oluyordu. Burada farklı işaretli sayılar çarpıldığı için sonuç negatif olacak. Sonra sadeleştirmelerimizi yapalım. 5'i 5'e böl 1, 15'i 5'e böl 3, 2'yi 2'ye böl 1, 4'ü 2'ye böl 2. 1 kere 1, 1 olur. 2 kere 3, 6 olur. Sonuç eksi 1 bölü 6 bulunur. Yine zıt işaretli sayılar çarpılıyor. Eksi ile artının çarpımı eksi. Paydaki 7 ile bakın 7'yi 7'ye böldüm 1. Paydadaki 14 sadeleşir. 14'ü 7'ye böldüm 2. 4'ü 4'e böldüm 1. 12'yi de 4'e böldüm 3 oldu. 1 kere 3 3 paya yazılır. 1 kere 2 2 paydaya yazılır. Sonrasında eksi 1 tam 1 bölü 2 de yazabilirsiniz. Diğer bir işlemimizde 3 tane sayı çarpılacak. Bakın. Yine sadeleştirmeler yapacağız. Çapraz sadeleştirme yapabiliyoruz. 2'yi 2'ye böl 1, 2'yi 2'ye böl 1. 2'ler sadeleşti. 3'ler de sadeleşti bakın. Sonrasında paylarda 1, 1, 1 kaldı. Bunların çarpımı 1'dir. Paydalarda da 1 çarpı 1, 1. 1 ile 4'ü çarp 4. Sonuç 1 bölü 4 olarak bulunur. Yine 3 tane sayımız var. Önce işaretini belirleyelim sonucun. Çocuklar eksi ile artının çarpımı eksidir. Sonrasında ise çıkan sonucun eksisiyle eksi 1 bölü 4 çarpıldığında sonuç pozitif olacaktır. Eksi ile eksinin çarpımı da artı olacaktır. Sadeleştirme var mı? Var. 2'yi 2'ye böl 1, 4'ü 2'ye böl 2. Yukarıda payda ne kaldı? 1, 1, 1 kaldı. Çarpımları 1 olur. Paydaların çarpımları da 5 çarpı 3 15, 15 çarpı 2 de 30'dur. Sonuç 1 bölü 30 olarak bulunur. Yine aynı şekilde artı ile eksinin çarpımı eksi olacaktır. Sonra eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. Sonucun işareti pozitiftir. Sadeleştirme yapalım. Bakın burada 7 bölü 5'in paydasındaki 5 ile eksi 5 bölü 3'ün payındaki 5 sadeleşir çocuklar. Çapraz sadeleştirme yapabiliriz. Yani paydaki sayılarla paydadaki sayılar sadeleşebiliyorsa sadeleştiririz. 1 olur. Burası da 1 olur. Sonrasında paylar çarpılır. 7 çarpı 1 7. 1 ile çarptığımızda yine 7 paya yazılır. Paydalarda da 1 çarpı 2 2, 2 çarpı 3 6. 7 bölü 6 olarak bulunur. Bunu 1 tam 1 bölü 6 olarak da yazabilirsiniz. Sonrasında bakın burada artı ile artının çarpımı artı olacaktır. Çıkan sonuç ile eksi 1 bölü 2'nin çarpımında artı ile eksinin çarpımı eksi olacak. Sadeleştirme var mı bakalım. Sadeleştirme yok. 1 kere 3 3, 3 kere 1 3 paya yazılır. Paydalar çarpılarak 2 kere 4 8, 8 kere 2 16 paydaya yazılır. Eksi 3 bölü 16 olarak bulunur.
Yine aynı şekilde bakın burada eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. Çıkan artıyla bu eksinin çarpımı da eksi olacaktır. Sonuç eksi olacak. Sadeleştirmeler var. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Paydaki 4'ü 4'e böl 1, 8'i 4'e böl 2 olur. Yine yukarıda bakın 2 var. 2'yi 2'ye böl 1. Paydadaki 2'yi 2'ye böl 1. Bunlar sadeleşti. Paylarda bakın 1, 1, 1 var. Çarpımları 1'dir. Paydalarda ise 5 kere 3 15, 15 çarpı 1 de 15'tir. Sonuç eksi 1 bölü 15 olarak bulunur. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artıyla artının çarpımı da nedir? Artıdır. Sonuç pozitif olacak. Sonrasında sadeleştirmeler var. 8'i 4'e böldüğümde 2 çıkar. 4'ü 4'e bölerim 1 olur. 5'i 5'e böl 1, 35'i 5'e böl 7 olur. Bakın yukarıda 2 var. Aşağıda da 2 var. Bu 2 ile bu 2 sadeleşir. 1, 1 olur. Payda ne oldu kaldı? 1 çarpı 7, 7. 7 çarpı 1, 7. Payda da ise 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 7, 7'dir. Bakın burada 7'leri de sadeleştirebiliyoruz. Sonuç 1 çıkacak deriz ve devam ederiz. Bakalım. Rasyonel sayılarla çarpma işlemiyle ilgili nereye geldik? Etkinliklerimize geldik. Aşağıdaki modellenen çarpma işlemlerini örnekteki gibi yazınız demiş. Örneğimizi inceleyelim. Bakın 1 bölü 3 ile 2 bölü 3 çarpılmış ve sonuç 2 bölü 9 çıkmış çocuklar. Burada 1 bölü 3 yatay olarak 3'e bölünen bütünün bir parçası boyanmış bakın. Modellenmiş. Sonra 2 bölü 3 de dikey olarak 3'e bölmüş. İki parçasını boyamış dikey olarak şu şekilde. Bunu maviyle gösterelim. İki parçasını boyamış 3'e böldüğü bütünün. Bakın burada toplamda 9 tane parça oluştu. Üst üste koyunca, yani önce yatay sonra dikey bölünce 9 tane parça oluştu. 2 tane parça üst üste geldi. Dolayısıyla payımız da, yani sonucun payı da 2 olacak. 2 bölü 9 olarak da bulunmuş. Şimdi çalışmalarımıza daha iyi anlayacaksınız. İkinci modelde yatay olarak kaça bölmüş? Bakın 1, 2, 3, 4, 5'e bölmüş. Paydamıza 5 yazacağız. Peki yatay olarak kaç parçasını boyamış? Bir parçasını boyamış. Paya da 1 yazacağız. Çarpı diyeceğiz. Dikey olarak kaça bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüş. Paydamıza 5 yazacağız. Peki dikey olarak kaç parça boyanmış? Bakın bu şekilde dikey olarak 3 parça boyanmış. Dolayısıyla payımız da ne olacak? 3 olacak. Peki sonuç ne çıkmış? Sonuçta burada toplamda 25 tane parça var. Yatay ve dikey bölünce 25 tane parça oluştu. Üst üste gelen parça sayısı kaç tane? Bakın 3 tanesi üst üste geldi. İşte payımız da 3 olacak. Zaten çarptığınızda 1 kere 3 3, 5 kere 5 25 olarak 3 bölü 25 bulunur.
Diğer modelimizde yine yatay olarak 1, 2, 3'e bölmüş. Paydamız 3. Kaç parça boyamış yatay olarak? Bakın 2 parça boyamış çocuklar. Şuradan boydan boya 2 parça boyamış. Payımız 2 olacak. Dikey olarak kaça bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5'e bölünmüş. Paydamız 5. Tabi bunlar çarpılıyor. Dikey olarak da farklı bir renkle göstereyim. Bakın 1, 2, 3, 4 tane dikey boyama yapmış. Payımız da 4 olacak. İşte bunların çarpımında da sonuç nasıl çıkmış? Hemen silelim şurayı. Bakın. Toplamda kaç parça var? 3 aşağıya doğru, işte yana doğru da 5, 15 parça var burada. Paydamız 15. Kaç tanesi üst üste gelmiş? Bakın bu mor olanlar üst üste gelenler. 2, 4, 6, 8 tanesi üst üste gelmiş. 8 bölü 15 çıkmış sonuç diyoruz. Diğer modellememiz yine yatay olarak 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüş. Peki kaçar parçası boyanmış bu yatay bölünmelerde? 1, 2, 3, 4 tanesi yatay boyanmış. 4 bölü 5 ile çarpmış. 1, 2, 3, 4 dikey bölmüş. Paydamız 4. Kaç tane dikey boyama yapılmış? Bakın 1, 2, 3 tane dikey boyama yapılmış. Payımız da 3. Çarpımın sonucu ne çıkmış? Toplamda burada kaç tane parça oldu şimdi? 4 kere 5'ten 20 parça oldu. Paydamız 20 olacak. Kaç tanesi üst üste geldi? Bakın bu morlar üst üste gelenler. 3, 6, 9, 12 tanesi üst üste geldi. Payımız da 12 olacak. Modelleme bu şekilde yapılır. Bakalım bu modellememiz hangi sayıların çarpımı? Yatay olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölmüş. Paydamız 6 olacak. Bakın bunu şu şekilde de yapabiliriz. Buraya 6'ya bölmüş yatay olarak. Çocuklar boydan boya iki parçasını boyamış. Payımız da 2 olacak. Yatay olarak bu şekilde yapmış. Peki dikey olarak kaça bölmüş? Dikey olarak da 2, 4, 6'ya bölmüş. Paydamız 6 olacak. Dikey bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5 parçasını boyamış. Payımız da 5 olacak. Yani burada 2 bölü 6 ile 2 bölü 6 ile 5 bölü 6'nın çarpımı yapılmış. Yazalım. 2 bölü 6 çarpı 5 bölü 6. Sonuç nasıl bulunacak? Bakın burada 36 tane parça var. Peki 36'yı paydaya yazacağız. Kaç tanesi üst üste gelmiş? Mor parçalar bakın burada. 2, 4, 6, 8, 10 tanesi üst üste gelmiş. 36'da 10 olarak sonuç bulunmuş diyeceğiz. Evet, diğer bir işlemimiz tablodaki çarpma işlemlerini yaparak tabloyu doldurunuz demiş. Çocuklar tam sayılı kesirler çarpma işleminde bileşik kesre çevrilerek çarpma yapılmalıdır. Yani burada eksi 2 tam 1 bölü 2'yi bileşik kesre çevirip sonra çarpacağız. Öncelikle onları yapalım. 2, 2, 4, 1 daha 5. Burası eksi 5 bölü 2 olur. Burası da 2, 2, 4, 1 daha 5. Burası da artı 5 bölü 2 olur. Var mı başka tam sayılı kesrimiz? Yok. Şimdi çarpma işlemini yapalım. Buraya 9 bölü 5 ile eksi 5 bölü 2'nin çarpımını yazacağız. Artı ile eksinin çarpımı eksi olacak. 5'ler sadeleşir. 5'i 5'e böl 1, 5'i 5'e böl 1. 9 kere 1 9. 1 kere 2 2. Eksi 9 bölü 2 olarak bulunacak. Şuraya eksi 9 bölü 2 yazalım. Bileşik kesir olarak bulduk. Tam sayılı kesir olarak bulsaydık ne olurdu? Şuraya eksi 9 bölü 2 diyelim. Bunu tam sayılı kesir olarak 9'un içerisinde 2, 4 tane var. Eksi 4 tam 1 bölü 2 olarak da yazabiliriz. Şuraya eksi 4 tam 1 bölü 2'yi yazalım. Sonrasında 9 bölü 5 ile eksi 3 bölü 4 çarpılsın. 9 bölü 5 çarpı eksi 3 bölü 4 eşittir. Tabi artı ile eksinin çarpımı eksidir. 9 kere 3 27. 5 kere 4 20 olur. Eksi 27 bölü 20 olarak bulunur. Sonrasında 5 bölü 2 ile 9 bölü 5'i çarpacağız. 9 bölü 5 çarpı 5 bölü 2. Bakın biraz önce eksi 5 bölü 2'yi çarpmıştık. Sonuç negatif çıkmıştı. Burada da ne çıkacak? Sonuç pozitif çıkacak ve aynı sonuç çıkacak şuranın. Sadeleştirmeler yapalım. 9 kere 1 9 paya yazılır. 1 kere 2 2 paydaya yazılır. 9 bölü 2 o da 1 tam 1 bölü 2'dir. Buraya da 1 tam 1 bölü 2 yazalım. Şimdi diğer işlemlerimizi de şu şekilde silelim. 9 bölü 5 ile 3 bölü 4'ü çarpacağız. Sadeleştirme var mı? Yok. 9 kere 3 27. 5 kere 4 20. Buraya 27 bölü 20 yazacağız. Bakın burada şöyle bir durum var. Çocuklar önce 9 bölü 5 eksi 2 bölü eksi 2 tam 1 bölü 2 ile çarpılıyor. Sonra artı 2 tam 1 bölü 2 ile çarpılıyor. Ya da şöyle düşünün. 9 bölü 5 eksi 3 bölü 4 ile çarpılıyor. Sonra artı 3 bölü 4 ile çarpılıyor. Ve sadece bakın sonucu aynı çıkıyor da işaretleri farklı çıkıyor. O zaman biz şu iki işlemimizi yapsak, sonra işaretlerini değiştirip buralara yazsak olur mu? Olur. Evet, bu tabloyu doldurmanın kolay yolunu bulduk. Şimdi ne yapalım? Çarpmamızı diğer sayılarla yapalım. Yine kolay bir yol bulursak onu da uygularız. 8 bölü 3 çarpı burada eksi 5 bölü 2 eşittir. Sadeleştirmeler var. Sadeleştirelim. 8'i 2'ye böl 4, 2'yi 2'ye böl 1. Sonrasında artı ile eksinin çarpımı eksi. 4 kere 5 20, 3 kere 1 3. Eksi 20 bölü 3. Bunu da tam sayılı kesir olarak yazarsak 20'nin içerisinde 3 6 kere var. Eksi 6 tam 2 bölü 3 bulunur. Yani burası eksi 6 tam 2 bölü 3'müş. Burası da ne olacak? 6 tam 2 bölü 3 olacak. Yani işareti değişecek sadece. Çünkü çarpılan sayılarımızın işaretleri değiştirilerek 8 bölü 3 ile çarpılmış. Yine aynı şekilde Diğerini de yapalım. 8 bölü 3 ile çarpacağız. Eksi 3 bölü 4'ü. Yine sadeleştirelim. Eksi 3 ile 3 ile 3 sadeleşir 1 1. 8 ile de 4 sadeleşir. 4'ü 4'e böl 1. 8'i 4'e böl 2. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. 2 kere 1 2. 1 kere 1 1. 2 bölü 1 eksi 2 bölü 1 eksi 2'dir. Burası eksi 2 ise şurası da artı 2 olacak. 1 bölü 9 ile eksi 5 bölü 2'yi çarpalım. Sadeleştirme var mı? Yok. 1 kere 5 5. 9 kere 2 18. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Burası eksi 5 bölü 18 olacak. Burası da artı 5 bölü 18 olur. Yine 1 bölü 9 çarpı eksi 3 bölü 4 sadeleştirme var. 9'u da 3'e böl 3, 3'ü 3'e böl 1. Eksi ile artının çarpımı eksi 1 kere 1 1, 3 kere 4 12 olacak. Eksi 1 bölü 12 olarak bulunacak. Tabi burası da artı 1 bölü 12 olacak. Silelim burayı. Şimdi 14 bölü 5 ile çarpacağız. Eksi 5 bölü 2'yi. 5'ler sadeleşir. Hemen sadeleştirelim. 1, 1. Artı ile eksinin çarpımı eksi 14 kere 1 14. Ha, bu arada 2'ler de 2 2'ye bölünür 1. 14 2'ye bölünür 7 olur. Sadeleştirelim. 7 kere 1 7. 1 kere 1 1. Eksi 7 bölü 1. O da eksi 7'dir. Buraya eksi 7 yazacağız. Şuraya da artı 7 yazacağız. Evet. Diğer işlemimiz 14 bölü 5 çarpı eksi 3 bölü 4. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Sadeleşme var. 14'te 4'te 2'ye bölünür. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 7. 7 kere 3 21. 5 kere 2 10. Eksi 21 bölü 10 olarak bulunur. Burası eksi 21 bölü 10 ise şurası da artı 21 bölü 10'dur diyoruz. Dördüncü etkinliğimize geldik. A ve B birer negatif tam sayı ve B büyüktür A olmak üzere A çarpı B 5'tir. Buna göre A bölü B çarpı parantez içinde 1 bölü A artı 1 bölü B işleminin sonucunu bulunuz demiş. Bulalım hemen. Öncelikle şu tanımlamaya dikkat edeceğiz. A ve B birer negatif tam sayıymış. B de büyükmüş A'dan. A ile B'nin çarpımı da artı 5'miş. Bakın burada 5'in çarpanları sadece 1 çarpı 5'tir. 1 ile 5'tir. Biz o zaman ne yapacağız çocuklar burada? B A'dan büyük olacaksa Eksi 1 olan B, eksi 5 olan da A olacaktır. Eksi ile artının çarpımı artı olacak. 1 kere 5 de 5 olacak. Yani bu A olacak, bu da B olacak. Biliyorsunuz negatif sayılar sıfırdan uzaklaştıkça küçülürler. Eksi 1, eksi 5'ten büyüktür. Şimdi sayılarımızı yazalım. A bölü B, yani eksi 5 bölü eksi 1 çarpı parantez açalım. 1 bölü ne olacak? A eksi 5 artı 1 bölü B de eksi 1 olacak. Şimdi parantezimizi kapatalım. Önce parantezin içi yapılır. Toplama olduğu için paydaları eşitleyeceğiz. Bu arada şunu söyleyeyim. Biz bu parantezin içerisindeki sayıları 1 bölü eksi 5'i eksi 1 bölü 5 olarak yazabiliriz. İşaretini paya paydaya ya da kesir çizgisinin önüne yazabiliyoruz biliyorsunuz. Burada da eksi 1 bölü 1 olarak yazabiliriz. Paydalarını eşitleyelim bu şekilde. Ve eksi 1 bölü 5 artı eksi 5 bölü 5 parantezi kapat. Tabi burada dışarıda da eksi 5 bölü eksi 1 nedir? Artı 5'tir. Eksinin eksiye bölümü artıdır. 5'in 1'e bölümü de 5'tir. Çarpı. Çocuklar buradan ne çıkacak? Paydalar eşitlendiğine göre paylar toplanıp paya yazılacak. Yani eksi 1 ile eksi 5 toplanıp paya yazılacak. Eksi 6 olacak. Bölü paydamız da ortak payda 5 olacak. Sonra yani bu parantezin içi eksi 6 bölü 5 çıkınca 5 ile çarpabiliriz artık. 5'in paydası 1'dir. Sadeleştirme yapalım. 1. 1 çarpı eksi 6 eksi 6'dır. 1 kere 1 1'dir. Sonuç eksi 6 olarak bulunacak. Evet, diğer sorunun çözüm yerine mi geçtik? Evet, oraya geçtik. Sonucu burada bulduktan sonra silelim ve yeni sorumuza geçelim. Toplama işlemine göre tersi eksi 1 bölü 2 olan rasyonel sayının eksi 3 bölü 4 katını bulunuz. Toplama işlemine göre tersi 1 bölü 2 ise kendisi eksi 1 bölü 2'dir bu sayının. İşte bu sayının eksi 3 bölü 4 katını bulacakmışız. Bir sayının katını bulurken çarparız. Eksi 3 bölü 4 ile çarpalım. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 1 kere 3 3, 2 kere 4 8 olur. 3 bölü 8 olarak bulunur. Diğer bir sorumuz eksi 1 bölü 8 sayısının 1 bölü 2 eksiğinin eksi 8 katını bulunuz. Burada eksi 1 bölü 8'in öncelikle 1 bölü 2 eksiğini yazacağız. Eksi 1 bölü 2. Bunu bulacağız çocuklar. Sonrasında ne yapacağız? Eksi 8 ile çarpıp eksi 8 katını bulacağız. Önce parantezin içi yapılır. Paydaları eşitleyelim. Bunu 4 ile genişleteceğiz. Eksi 1 bölü 8 eksi 4 bölü 8 Çarpı eksi 8 olacak. Eşittir. Bakın burada çıkarma işlemi yapılırken daha önce anlatmıştık. Çıkan sayının işaretini değiştir topla. Bir adım daha götüreyim. Eksi 1 bölü 8. Şimdi artı 4 bölü 8'i eksi 4 bölü 8 yazıp toplayacağım. Ve çıkarma işlemini yapmış olacağım. Çarpı eksi 8 diyelim. Şimdi paydalar eşit olduğuna göre toplama işleminde paylar toplanır, pay ayrılır. Eksi 1 ile eksi 4'ün toplamı nedir? Eksi 5'tir. Eksi 5 bölü 8 çıkar. Çarpı eksi 8. Bakın bu eksi 5 bölü 8 parantezin içindeki işlemin sonucu eşittir diyeceğiz. Eksi 8'in paydası 1'dir. Sadeleştirme yapalım. 8 ile 8 sadeleşir. 1, 1 kalır. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 5 çarpı 1, 5, 1 çarpı 1, 1. Sonuç artı 5 olarak bulunur diyoruz. Evet, rasyonel sayılara çarpma işleminin özelliklerine gelmişiz. İlerleyen saatlerde veya dakikalarda kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.